Dost istersen Allah yeter.
Evet, o dost ise her şey dosttur.
Yaran istersen Kur'an yeter.
Evet, ondaki enbiya ve melaike ile hayalen görüşür ve vukuatları seyredip ünsiyet eder.
Mal istersen kanaat yeter.
Evet, kanaat eden iktisat eder, iktisat eden bereket bulur.
Düşman istersen nefis yeter.
Evet, kendini beğenen belayı bulur, zahmete düşer.
Kendini beğenmeyen sefayı bulur, rahmete gider.
Nasihat istersen ölüm yeter.
Evet, ölümü düşünen hubbu dünyadan kurtulur ve ahiretine ciddi çalışır.